Geldik yine kollarımızı uçuracağımız bir harekete. Dumbbell'larla kondisyon ya da gölge boksu. Benim kendi idmanlarımda veya öğrencilerime verdiğim idmanlarda en çok kullandığım sistem. Hem ısınmak için çok iyi hem de hızlanabilmek ve güçlenebilmek için çok iyi. Ayrıyetten arka planda da gardı yukarıda tutabilmek, ağırlıkla tuttuğumuz zaman boşlukta daha rahat tutmamızı sağlayacak bir çalışma tipi. iki kiloluk yani birer ve birer kiloluk dumbbell'la çalışıyorum. Bunu iki kilo, üç kilo, dört kilo, beş kiloya kadar çıkartabilirsiniz ama çok ağırlık çok iyi idman anlamına gelmiyor. Bunu bir kilolarla uzun süreli yapabilmek ve nizami yapabilmek bizim için daha sağlıklı. Guard pozisyondayım, gölge boksumu yapıyorum. Geldim, bir, iki, hop, aparkatım, sol direk, sağ direğim, pozisyon çevirdim, kroşem, hop. Olabildiğince tekniği korumaya çalışıyorum. Attım, hop. Bu şekilde üç dakika yapabilirim ya da bir buçuk dakika dumbbell'la yapıp dumbbell'ları bırakıp sonra boşlukta yine kollarım hızlı bir şekilde uçar pozisyonda olduğunu göreceksiniz. Bu size ne kadar hız kattığını ve anında bunun karşılığını gördüğünü hemen anlayacaksınız. Ya da ikinci bir kademe dumbbell'larla kondisyon. Tam üç dakika boyunca, yani bir round süresince iki ayak yan yana dizleri çekiyorsunuz ve tam surat hizasında yumrukları atıp geri çekiyorsunuz. Bunu üç dakika yapabiliyorsanız zaten bir maç süresinde gardınız yorulsanız da aşağıya düşmez. Bu kiloları arttırabiliriz. Hadi şimdi deneyelim.